Selam ben Umut, ne haber? Keyifler nasıl YouTube? Nasılsınız efendim? Bugün Şehinşah'ın Invidia isimli parçasına bakıyoruz. Bu aslında Allami'nin İra şarkısının olduğu, içinde bulunduğu albümün başka bir parçası daha olarak görüyoruz burada. Aynı şekilde Saligya, Ömer Çelik ve Mertcan Sasa imzalı. Bunu her seferinde okuyacağım bu albümden bir içeriğe reaksiyon çekerken ki iyice akıllarımıza, benim de ve sizin akıllarınıza kazınsın. Dante'nin İlahi Komedyasından 7 Ölümcül Günah konseptli bir yönetmen albümüdür. Albümde Araf ile birlikte toplamda 8 şarkı bulunmaktadır. Şehinşah bu albümde Invidia, kıskançlık günahını anlatmaktadır. Yani biz bu parçada Şehinşah'ı kıskançlık teması üzerinde bir anlatım yaptığını göreceğiz. Bakalım Şehinşah bize nasıl bir sunum hazırlamış, nasıl bir parça hazırlamış diye merakla bekliyorum, bakıyorum efendim. Parçaya geçmeden önce de sabahın 8'inde gördüğünüz gibi ben işten gelip yorgun argın gene size çatır çutur video yapıştırıyorum. Bu aralar seri üretimdeyiz biliyorsunuz. O yüzden siz de madem bu çocuk bu saatte bunu yapmış, ben de o zaman bir beğenimi atayım, yorumumu yapayım. Abone olmadıysam zaten ayıptır. Bir abone olayım diyor olursanız çok mutlu olurum. O zaman hadi bakalım parçaya geçelim. Let's go. %100 müzik sunar. Antalya Konteyner. Ne alaka lan? <laughs> Ne alaka oğlum? Directed by Ömer Çelik. 4K değil de.
Bir de kilo vereceğim, kas yapacağım diye spora başlamış. Abi önce şarkılarını bitir ya.
Ya bu Şeyho da tamamen ototune rapçisi. Mix mastering çöp. Ne dediği anlaşılmıyor.
Hidra da Şehinşah'tan sonra çok bozdu. Tanışana kadar çok iyiydi gerçekten ama.
Oğlum kimlerin sesi? Bak bir Hidra'nın sesini duydum. Şurayı bir baştan alacağım. Yemin ederim benim artık o şey sözüm oldu bu. Şurayı bir baştan alacağım abi. Şurayı da bir baştan alabilir miyiz? Şurayı gerçekten ama. <clears throat>
Bir de kilo vereceğim, kas yapacağım diye spora başlamış. Abi
Bu kimin sesiydi hatırlamıyorum ya.
önce şarkılarını bitir ya.
Ya bu
Aspova. Ha.
Şeyho da tamamen ototune rapçisi. Mix mastering çöp.
Bu arada bu sesler bir şu anda aslında One Lab'la birlikte böyle takılıyorlar ya, o ekipten kişilerin sesleri. Sanırım Aspi'ydi, Aspova'ydı. Bir yerde Hidra'yı duyacağız. Devamında neler var bakalım.
Ne dediği anlaşılmıyor.
Hidra da Şehinşah'tan sonra çok bozdu.
Bu Hidra.
Tanışana kadar çok iyiydi gerçekten ama.
Ördek sesli Şehinşah daha iyiydi ya. Abi bununla fit mi atılır ya?
Ufuk abinin şu vokaline bir bak. Acaba gerçek hayatta da böyle konuşuyor mu?
Bu Aspi.
Hiç zannetmiyorum.
Birader gündemde kalacağım diye de sürekli sürekli
Yani bir yandan da albümün kendi içeriğine bakacak olursak bu arada aslında insanların o söylentilerin sürekli kulaklarımıza döndüğü şeklinde bir başlangıç.
farklı şeyler denemek ya.
Ne dediğini anlasam bir yorumum olacak ama beat tercihleri de çok kötü. Uyku getiriyor demode.
Adamın parasını ödedik, konsere gelmedi.
Oğlum bu adam sorumsuz. Çocuk gibi bir herif.
Yaşadım en uçlarda hep ve beni
Şarkı başlıyor burada ama buraya kadar yani gerçekten yapılan bütün o eleştirileri gelmiş kucaklamış bir şeyin ilk önce burada. Hani ben bu söylenenleri zaten duyuyorum, bunların da farkındayım demiş yani. Kulak ardı etmiyorum en azından. Söylenenleri takip ediyorum. Benim hakkımda ne düşündüğünüzü biliyorum ve görüyorum ve belki de bunu önemsiyorum diyerek başlamış Şehinşah.
Çocuk gibi bir herif.
Yaşadım en uçlarda hep ve beni kıskandılar. Taşırım mecbur ancak geç denedim dışlandıkça. Sayarım keş hunharca pembe yeşil fırlattım kap. Ve değil mevzum asla kep bebeğim tırmandım da. Çekerim ben utanmam üstüme yük
Oha, yani giriş tarzı falan böyle çok gerçekten kıyak bir giriş tarzıyla girdi. Benim böyle Şehinşah aslında o ince sesli halini sevsem de Şehinşah'ın bu kalın seste rahat rahat böyle kendi rahat vokalinde takıldığı böyle yaptığı işleri de çok beğeniyorum. Hatta bazen bu işler gerçekten de öne çıkıyor benim için diğer Şehinşah parçalarından. Hani bildiğiniz gibi Şehinşah'ın bir ince sesli, ördek sesi hali var. Bir Şehinşah'ın genel akışı vardır. Bir de böyle bir kalın sesli yaptığı bu flow'u vardır. Ben bunu, yani ben Hasan Sabbah dediği bu mu tam bilmiyorum ama ben burada ona mesela Hasan Sabbah diyeceğim. Bu Hasan Sabbah flow'u da benim gerçekten çok hoşuma gidiyor Şehinşah'ta. Bu rahat rahat kalın kalın söyleyebildiği ve çok daha anlaşılır genelde yaptığı söylediklerinin direkt tane tane seçilebildiği bir şekilde gitmesi benim başlangıç olarak çok hoşuma gitti. Artı yine Allame İra'da gördüğümüz gibi Şehinşah Nvidia'da da sanırım gerçekten görsel olarak yapay zeka ve realistik kamera açılarının birleştirilmesiyle bir şölen izleyeceğimiz de bir yandan belli oldu gibi.
sırtlanacağım. İlk erinmem suçlardan alnım açık sızlamayacağım. Yeterince kurbansan kürsüye çık sık hakkımda. Epey işten bulacaklar çünkü hepsi fırsatçılar. Alışığım aldırmam anlat, ardıma bakıp ayrılmam andan. Aba hayatım alkışlar almaz, Tanrı canımı yazdıkça. Aşırılık arttıkça artar saldırganlaşırlar kıskançlıktan.
Aynen.
Ardamarını çatlatmış bunlar, algılara kapılmışlar.
Gel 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 gel.
Yatışırım arttıkça arpam saf sigarayı sardıkça.
Yapıştır.
Kankam yatsın namazım aklından çıkmam. Şen şen. Yanıma yöreme gelemez, aramaz, soramaz. Yedi günahtan yedisine de ortak ölemez.
Aynen. Oo, ne diyorsun? Ay, Yani verse'ü bu kadar vurmadı beni ama nakarat yani belki de o dediğim olaydan işte. O kalın sesle o kadar tuttu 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 rahatlattı ki bizi. Bir anda o ince vokaliyle, daha kendi vokaliyle, kendi tarzıyla, yani kendi tarzıyla dediğim bildiğimiz tarzıyla, sevdiği insanların tarzıyla girince bir şok etkisi yarattı. O çok hoşuma gitti benim.
Kapılmışlar. Yatışırım arttıkça, arpam saf sigarayı sardıkça. Kankam yatsın namazım aklından çıkmam. Şen şen. Yanıma, yöreme, gelemez, aramaz, soramaz. Yedi günahtan yedisine de ortak. Ölemez, doğamaz,
Oo! 7 günahtan 7'sine de ortak. Kıskançlık.
evine dönemez. Toprak kabul etmez, hacetinden nasibine kavuşmaz. Yanıma, yöreme, gelemez, aramaz, soramaz. Yedi günahtan yedisine de ortak. Ölemez, doğamaz, evine dönemez. Toprak bile kabul etmez, kıskançlıktan mezarını beğenmez. Yüzümde gözü
Bu arada orası nakarat değilmiş ve şarkıda nakarat yokmuş sanırım.
zil, titanyum kasada yatıyor
Yani nakaratımsı bir bölüm. Biraz farklılaşıyor nakarat işinde ama tam emin olamadım orada.
etmez, kıskançlıktan mezarını beğenmez. Yüzümde göz izi, titanyum kasada yatıyor dövizim. Kıskama öbizi, kıyaslıyorsun ama bakıyorum çöp işine. Düğümlü çöz ipini, vatasız kaldım sanki Mesut Özil'im. Allah'ım yardım mesajıma dön yalvarıyorum.
Vatansız kaldım sanki Mesut Özil'im de iyiymiş.
Düğümlü çöz ipini, vatasız kaldım sanki Mesut Özil'im. Allah'ım yardım mesajıma dön yalvarışlarım azabımın özeti. Şükür de böl ekmeğini ikiye
Yalvarışlarım azabımın özeti yani. O da çok yani genel olarak aslında verse böyle tek tek incelendiğinde verse'leri böyle bölüm bölüm bar bar baktığınızda aslında çok çok içi dolu, çok çok yardır yardır lirikal bir şölen de görüyorsunuz. Ben tabii ki hepsini tek tek incelemeyeceğim. Yani yapmayı sevmiyoruz. Ya bu şekilde bir reaksiyon olmasını ben istemem en azından. Ama yakaladığım birkaç tane punch böyle çok oturaklı, çok kıyaktı.
ver, övünme göm kibri. Aç gözlülüğe yeltenip
Ve bir de şu yapay zeka ile yapılan insan modellemeleri falan uçmuş kaçmış, saçma sapan çok iyiler ya. Hani yanılmıyor olmam lazım. Daha geçen dün Jack'in parçasında da bunu yaşadım. Yani o kadar yapay zeka saçma sapan iyi bir hale geldi ki ya ayırt edemiyorum klipte artık. Yani anlayamıyorum hangisi hangi klipte, hangisi yapay zeka, hangisi kamerayla çekilmiş, ne oldu?
dedirtme arkandan bu göt cimri. Kapılma şehvetine, paranı satın alamaz o seni. Dindir öfkeni, yatıştır açlığını, tembellik etme çalış amatör gibi çalışacak. Evrende sana gör şimdi yıldızlar hizalanacak, tam 12 hedefler ulaşılacak. Bak gör şimdi her şey nasıl da kolaylaşacak, bırak akışına.
Artık değiliz bebek eskisi gibi masum. Yendi nefsimizi, günahlarımız malum. Solu renkleri, tadı kalmadı, kokusu kabus. Oldu bana içerisine hapsoldum bu küçük fanus. Yanıma, yöreme, gelemez, aramaz, soramaz. Yedi günahtan yedisine de
Bu arada orası nakaratmış. Ben yanılmışım. Sanırım çifteli bir nakarat var. Sonu değişen. Ama yani şu ana kadar bir şeyi fark ettim. Ben galiba ilk defa bu kadar sakin söylenen, yani bu çilliğin içinde böyle rahat giden bir Şehinşah görüyorum. Ulan çok yakıştırdım. Ha, aşırı hoşuma gitti. Hani beat böyle çok wow değil, hiçbir şey yok böyle beat'te. Yani tabii ki güzel, tabii ki kıyak. Hani bunu kötü anlamda söylemiyorum. Ya kendilerine öyle safe bir alan bulmuşlar ki bu çilliğin içinde, bu rahatlığın içinde, bu konfor alanlarında çok güzel bir şey yapmışlar ya. Hani çok beğendim. Ben Şehinşah'ın böyle işler yapmasını isterim mesela. Böyle işler yapsa daha da çok Şehinşah dinlerim mesela. Hani şaşırdım. Ya tüylerim diken diken oldu bir yerde artık. Bak ya bir tarz oturttu çünkü Şehinşah burada, belki de başka.
ortak. Ölemez, doğamaz, evine dönemez. Toprak kabul etmez, hasretinden nasibine kusmaz. Yanıma, yöreme, gelemez, aramaz, soramaz. Yedi günahtan yedisine de ortak.
Şu nakaratın da akışı gerçekten çok iyi olmuş ya. Nınının, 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 nınının. Çok güzel bulmuş yani. Melodiyi çok güzel bulmuşlar.
Ölemez, doğamaz, evine dönemez. Toprak bile kabul etmez, kıskançlıktan mezarını beğenmez.
Na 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 na. Of! Güzel. Aa. Ve klibin sonunda Şehinşah'ın etrafını yılanlarla çevrili bir şekilde. Aa, güzelmiş. Saligya. Vallahi bu Saligya konsepti beni çok aldı. Beni çok yakaladı. Yani Saligya'dan şu an başka bir iş çıktı mı diyecektim. Şeyi hatırladım. Efterya Yağcı olması lazım. Eftalya Yağcı. Eftalya Yağcı. Onun da bu konsept albümden Gula, yani açlık, yani doyumsuzluk gibi bir anlama gelen sanırım bu şeyi vermişler, kötülüğü vermişler sanırım. Ölümcül günahtan yani Gula'yı vermişler sanırım Eftalya Yağcı'ya da. Bu şekilde şu anda akıyor. Yani Eftalya Yağcı'nın bende şöyle bir özelliği var. Eftalya Yağcı, Eftalya ilk çıkardığı parçasında beni o kadar yakalamıştı ki hani hep bir istemsiz takip içinde oldum. Hani Eftalya'yı her zaman bir adım böyle bir kere daha hani bir öncelik verdim. Bir kulağıma her zaman kabarttım gerçekten. O ilk çıkardığı parçasını bulmaya çalıştım çok hızlı ama bulamadım. Tüh. Göstermek isterdim. Kendi hesabında değilmiş. Masum değil diye başlayan şarkı biliyorsanız eğer.
Yani genel olarak ben bu konsepti de, bu albümü de ve genel olarak Nvidia parçasını da Şehinşah'la birlikte çok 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 iyi buldum. Çok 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 yakıştırdım. Bu konsept albümün şu anda seçimleri 10 üzerinden 10 gidiyor gerçekten. Allame çok iyi. Şehinşah çok iyi. Eftalya Yağcı'yı dinlemediyseniz dinleyin. Bir kere olsun dinleyin. Konsept olarak hepsi çok oturmuş. Ki yılanların da böyle etrafında sürekli o şey olması falan aslında bambaşka bir derin anlam da vardı orada Şehinşah'ın. Klipte anlatmak istediği en azından yönetmenin de diyebilirim burada. Yani çok kıyak bir iş olmuş. Hepsinin ellerine sağlık. O zaman ben videoyu kapatırken siz de yorumlara, beğenilere ve hala artık ayıp abone olmadıysan gerçekten abone ol lütfen. Bu kadar diyeceklerim. Kendine dikkat et ya da etme. Bu da kimsenin umurunda değil. Bunu da unutma. O zaman sakince bir peace.